Travmanın gizemi. Travma nedir? Çok sık kullanılıyor. Hatta son zamanlarda şaka yaparken bile sık sık geçiyor. Kısa bir tarif yapmakta fayda var. Ciddi hayati bir tehlikeyle karşı karşıya kalmak ya da fiziksel bütünlüğün tehdit altında olması ve insanın çocuğunun, eşinin ya da sevdiklerinin yine tehdit altında olması veya ciddi zarar görmesi. Ya da evinin yıkılması, yaşadığı topluluğun dağılması, başka birinin ölümüne ya da kazasına tanık olmak hep travmayı tarif eder. Travmayı deneyimleyen insanlar bunun ne olduğunu gerçekten bilirler ve tepkilerinin de içgüdüsel olduğunu hissederler. Kurtulması imkansız durumları algıladığımız zaman ya da aşırı ezici bir tehditle karşılaştığımızda insanlar ve hayvanlar olarak ortak tepkimiz hareketsizlik. Yani bu sırada bilinç düzeyinde kontrolümüz yok. Travma modern hayatın her alanına nüfuz etmiş durumda. Sadece askerler, taciz veya suistimal kurbanları değil. Çoğu insan aslında travmatize. Travma hem kaynak hem de sonuç açısından çok geniş bir alana yayılır ve bilincimizden saklanır. Doğal afetler, yangın, fırtına, sel, şiddetli patlamalar, kazalar, düşmeler veya ciddi hastalıklar, ani kayıplar, ameliyatlar, diş hekimliği uygulamaları bile zor durumlar, yüksek stres hep travmaya sebep olur. Neyse ki insanlar hissetme, tepki verme ve yansıtma olguları bakımından içgüdüsel varlıklar. Dolayısıyla en yıpratıcı travmatik yaralanmalarda bile kendini iyileştirebilecek içsel potansiyele sahip. Travma bir hastalık değil, bir rahatsızlıktır. Yaygın görüşün aksine travma iyileşebilir. Üstelik terapi ve ilaca bazen gerek bile kalmaz. Geçmişte yaşananları değiştirmek artık mümkün değil ve değiştirmek de gerekmiyor. Bunun için geçmişten çıkıp şimdiki zamanda var olduğumuzda geçmiş sorun olmaktan çıkıyor. Şu an yeni ve yaratıcıdır. Yapılması gereken tek şey şu anda var olan semptomları iyileştirmek ve yola devam etmek. İyileştiren bir an ileriye ve geriye doğru dalga yayar ve yeniden sağlığımıza kavuşuruz. Travmayı önlemek iyileştirmekten daha kolaydır. Çünkü bazı iyileştirme süreçlerinde ilaç da almak gerekebiliyor. Travma müebbet cezada değildir, çaresi vardır. Uzmanlardan destek almak utanılacak bir durumda değildir. Herkes travma yaşayabilir. Bazen yıllarca gizli kaldığı için fark edilemez. Günümüzde artık zararsız zannedilen olaylar bile travmaya neden olabiliyor ve çok sık rastlanıyor. İyi tarafı ömrümüzün sonuna kadar bununla yaşayıp bunu çekmek zorunda değiliz.
En büyük travma belirtileri bile kendimizi doğal, biyolojik bir akışa bıraktığımızda ve onun geçip gitmesine izin verdiğimizde çözülebiliyor. Bunu başarabilmek için kendimizi anlayıp deneyimlemenin bir yolunu öğrenmemiz lazım. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiyseniz destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.